Evet, yeri de güzel ya. Var değil mi?
Var abi.
Evet, geliyor kuzu.
Büyük yer işte. Bak. Hep balık aldığım yerleri bilirim Mustafa abi.
Aynen. Gezdiriyor galiba Yılmaz.
Ha?
Gezdiriyor galiba.
Balık gezme büyük bir balık.
Evet, büyük balık.
Bu balık büyük abi.
Bak nereden geliyor.
Ya bu balık biliyorum bu balık.
Hey yavrum be, güzelliğe bak maşallah.
Tamam. Yanaşma, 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 yanaşma.
Aynen. Yutmuş Yılmaz o, yutmuş. Panik yapma.
Abi öyle deme bak. Biraz önce iki tane balık gitti. Bu balık çok büyük bak. Bu balık büyük. Nereye çekiyorum bunu?
Evet.
Gözünü seveyim.
Hey maşallah.
Bu balık çok büyük abi.
Güzelliğe bak. Güzelliğe bak.
Bu balık. Ben bunu bekliyordum işte.
Aynen.
Yine nerede bak.
Erkek balıklar yalnız Yılmaz. Öbürü de erkek. Uzun balık görüyor musun? Yemde midede.
Uğraşmayacağım zaten pense yok.
Kaldır.
Bu hepsinden büyük abi bu balık.
Aynen maşallah. Kafayı koy önce. Yuvarlanmasın kova da. Ha.
Of. Şimdi yorgunluğum da geçti.
Yorgunluğa değdi. Yorgunluğumuza değdi Yılmaz.
Ya şu